Evet arkadaşlar, az önceki videomuzdaki sorumuz yarım kaldığı için bu sorudan tekrar devam ediyoruz. İlkay ile beraberiz. Evet İlkay'cığım, bu sorumuz yeniden geliyor. Yine bir 10 soru soracağım. Algılama testindeyiz.
Yazmasam olur mu?
Olur bir tanem ama istersen yaz. Çünkü en son şıkları, herkes şıkları yazarken zorluk çekmesin. Bence sen yine de bir şık olarak yaz. Ne olduğunu bilelim. Kontrol ederiz, tamam mı? Birazdan bir ezgi duyacaksınız. Ardından çalacağım şıklardan hangisi bu ezginin aynısıdır?
Aynısı mı?
Aynısını soruyorum. Evet, önce bir ezgi duyacaksınız. A, B, C,
B.
Yaz bakalım. B dedi arkadaşımız. Sizler de şıklarınızı yazın. En son kontrol edeceğiz. Birazdan bir ritim duyacaksın. Ardından bu ritim aşağıdaki şıkların hangisinde aynısıdır? A, B, C.
A.
Yaz bakalım. Birazdan bir ezgi duyacaksınız. Aşağıdaki şıkların hangisinde bu ezgi aynısı değildir? A, B, C.
C.
Aynısı değildir değil mi soru?
Ne?
Soru
Aynısı dur. B, B.
B.
Aynısı değildir.
Evet, evet, B. Evet, yaz bakalım. Birazdan bak bu soru biraz farklı bir soru olacak. Dikkat et, tamam mı? Aşağıda çalacağım şıklardan hangisi birbirinden farklıdır? Bu farklılık ezgi olabilir, hafif ya da kuvvetli çalmak olabilir. Böyle kesik kesik notalar ya da birbirine bağlı notalar olabilir. Bu soruda farkındaysan şu yok. Birazdan bir ezgi duyacaksın ya da birazdan bir ses duyacaksın gibi bir şey değil. Direkt şıkları çalıyorum. 3 tane şıktan bir tanesi farklı olacak. A, B, C.
Baştan sorar mısınız? Tam işe ilk başını duyamadım.
A'yı bir daha çalıyorum. B. C.
C. Evet, C.
Neden? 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 Neden?
Çünkü farklı şey yapmışlar. Bir tane fazla yapmışlar.
Bence dikkat etseydik iyiydi. Neyse. Buna sen C mi dedin?
B.
B mi dedin? Tamam, D. D. Nazar boncuğu olsun D. <laughs> Evet. Şimdi bir soru daha soracağım. Bu sorumuz da şu olsun. Aşağıda çalacağım şıklardaki ezgilerden hangisi hafif çalınmıştır?
Yani
Hafif, hafif çalınmıştır. Sessiz. Çok sessiz çalınmıştır. B. C.
C.
Okey. Kaçıncı soru oldu?
Diğer soru 6 olacak. Bu 5.
Tamam, okey. Şimdi soruyorum o zaman, bir saniye. Birazdan bir ezgi duyacaksın. Ardından duyacağın şıklardan hangisi bu ezginin aynısı değildir? A, B, C.
6A.
Evet. O zaman bir soru daha sorayım, 7'de bitirelim.
Olur.
Tamam. Birazdan çalacağım şıklardan hangisi daha ince çalınmıştır?
Tamam.
A'ydı bu. B, C,
Bu çok basit. B.
Evet ama bu soruyu yapmakta zorlanan herkes birkaç kişi de olsa bence çıkar. Evet. Şimdi soruların cevaplarını söyle bakalım İlkay'cığım.
Bir yanlış. Bir yanlış bence.
Tamam. A. Birinci soru.
B.
Doğru. İkinci soru.
A.
Doğru.
3 B.
Evet. Az önce ben hangi soruydu o yanlış olduğunu düşündün?
4 bence.
Tamam. Tamam. 3 ne demiştin?
4 B.
Evet. 4A olacak.
Tamam.
Evet.
Buraya A yazıyorum.
Çünkü hafif çalmıştım. Diğerlerinde kuvvetli çaldım. A hafif olanıydı. B ve C kuvvetli olanıydı. Evet. Tamam. 5 ne yaptın?
Hı? C.
Doğru. 6.
A.
7.
B.
7 Bursa. Evet. Sadece 4'te bir yanlış vardı. O da nazar boncuğu olsun demiştik.
4 mü?
Evet. Bir tek 4.
Tek 4 mü?
Evet. O soruyu bir daha çalıyorum arkadaşlar. İyi dinleyin. İlkay'cığım sen de iyi dinle bir tane. Birazdan çalacağım ezgilerden hangisi yani ezgi ya da ritim fark etmez. Birazdan çalacağım şıklardan hangisi birbirinden farklıdır? Hangisi farklıdır? Hangi şık farklı olan şıktır? A. Pardon, bir daha çalıyorum. A. B. C.
A.
Aslında ritim olarak hepsi aynı.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Hani bazen internet çekmiyor ya.
Evet.
Ben o yüzden o sandım.
Evet, o kesinlikle ondan kaynaklıdır. Bu arada A şıkkı biraz hafif çalındı. B ve C'ler biraz kuvvetliydi. O yüzden bu sorudaki farklı olan şık A şıkkı. Ama ritimler aynı. Tan ta ta tan ta ta tan tan tan. B de aynı, C de aynı. Ama birisi tan ta ta tan ta ta tan tan tan.
Evet.
Birisi tan ta ta tan ta ta tan tan tan. Aradaki farkı anlamışsınızdır inşallah. Evet sevgili öğrencilerim ve sevgili öğrencim İlkay. Sınavımıza çok az kaldı. Heyecan dorukta. Biz elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. İlkay çok iyi gidiyorsun. Hep böyle devam et. Bu arada İlkay ilk derste öğretmenim benim videolarımı da çeker misiniz? Ben de kendimi görmek istiyorum YouTube'da dediği için İlkay'la beraber videolarımızı çekiyoruz. Ailesinin izni olduğu için. Ben aynı zamanda İlkay'ı tebrik ediyorum özgüveni için. Gösterdiği sorumluluk sayesinde birçok arkadaşın seni dinleyerek senden istifade etmeye çalışıyorlar. Sen onlara destek oluyorsun bu süreçte. Herkese başarılar diliyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere İlkay'cığım.
Hadi jenerik müziğini sen söyle.
Görüşürüz.
Bilsem mi bilmesem mi?
Bilsem mi, bilmesem mi?
Bir daha. 3, 4.
Bilsem mi, bilmesem mi?
Tabii ki bilelim. Hoşça kal.